Merhabalar dostlar. 27 Aralık 2023 10'u 36 geçe kamu aydınlatma platformuna güzel bir haber geldi arkadaşlar. QNB Finansal Kiralama AŞ ile ilgili. Şimdi habere geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basarsanız çok çok memnun olurum. Nokta daha yorum yaparsanız daha daha memnun olurum diyeyim. Sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirim. Peki ne anlatıyor bize, hemen şöyle anlatalım. Bedelsiz sermaye artırımı yönetim kurulu kararı hakkında. Yönetim kurulu arkadaşlar 27 Aralık 2023 bugün toplanmış, demişler ki hadi bakalım bugün ne içsek ne içsek sermayemizi 115 milyon liradan 1 milyar TL'ye çıkaralım demiş arkadaşlar. Oransal olarak da baktığımız zaman %769.56, bakın iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %769.560 veya 56 diyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Hayırlı olsun aslında. Baktığım zaman şirketi seviyelere baktığım zaman tavana kilitlemiş zaten. Yani haber pozitif algılanmış ki zaten küçük yatırımcının sevdiği bir durumdur arkadaşlar bedelsiz sermaye artırım olayı. Burada talebi ister istemez artacaktır. Yine biraz daha gider diye tahmin ediyorum. Hadi zaman gösterecek ama endekse biraz dalgalı. Velhasıl QNB Finansı biraz yukarı doğru daha arttırır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.